İzmir Atatürk Stadı'nda karşılaşmaya Aydınspor 1923 başlıyor. Maçın hakemi İzmir bölgesinden Mehmet Fatih Gökçe. İki teknik direktör ekrana geliyor arka arkaya. Önce Hüsnü Özkara, ardından Erhan Altın. Göztepe atağı izliyoruz. Şaban'ın uzaktan vuruşu, kaleci Ahmet Altın çeldi. Mithat'la geliyor sarı kırmızılar. Adem Çalık ortaladı. Şaban yükseldi, bakışlar arasında top out'a çıktı. Şaban Turgutlu karşısında hat-trick yapmıştı. Göztepe taraftarlarından görsel şov tribünlerde güzel görüntüler. Halil ortaladı. Şaban ve Ahmet birlikte yükseldi. Top out'a gidiyor. İlk yarı 0-0'lık eşitlikle tamamlandı. İkinci yarıdan görüntüler izliyoruz. Halil'in vuruşunda top Ahmet'te kaldı. Serbest vuruş organizasyonundan da sonuç alamıyor Göztepe. Aydın atağı izliyoruz. Kafa vuruşu Ömer'den top ağlara gidiyor. 75. dakikada Ömer Yalçın'ın golüyle Aydınspor 1923 finalde 1-0 önde. Atatürk Stadı'nda takımlarını yalnız bırakmayan Aydınlıların gol sevinci. Savaşın ortasında Ömer uçarak vuruyor. Top ağlara gidiyor. Göztepe'de beraberlik çabaları, Şaban yükseldi. Ceza sahasında karambol. Siyah beyazlı savunma uzaklaştırıyor. Ve maçın hakemi son düdüğü çalıyor.